Baba dokuz.
Astronot nedir abi?
Uy, bu yapacağım.
Oyunda bir gariplik var.
Anam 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 yine tur geldi.
Milimetrik oraya park ettim arabayı, kabul etmedi. Ya geldi vurdu.
Baba.
Bak çeviriyorum direksiyonu dönmüyor.
Geliyor.
Dur cam aç, cam aç. Ha öyle yumulturlar adam işte.
Süre bitiyor.
Delireceğim ya.
Yemezler. Geç anam geç.
Abi daha ne yapayım ben senin için? Car parking oynuyoruz.
Car parking oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz bakalım, umarım iyisinizdir. Görmüş olduğunuz üzere Yankı Çanakkale'den geldi arkadaşlar.
Çanakkale'den geldi.
Yankı, nasıl tokatladım sen yokken ama?
Baba ama yok.
Geçtim mi seni acaba? Nasıl?
Ben yorumlara baksınlar, ben bir sürü şey yazdım. 3 tane.
Gördüm. Yankı da yorum yapıyormuş arkadaşlar kendi hesabından. 3 tane yorum yapmış geçenki videoya ama ismi Yankı değil. Ali Veli mi öyle bir şey? Ali Vatan mı? Öyle bir acayip bir ismim var Yankı. Onu düzelteceğiz bir ara.
Baba.
Şimdi Car Parking'e devam ediyoruz arkadaşlar.
Babam nerede?
Bu arada ben seni geçtim mi?
Yok.
Nasıl ki o ya?
Babam ben neredeyim söyleyeyim.
Heh. Nerede?
Tam şuradayım.
Oo, sonuncu yerdesin sen.
Sonuncu yerdeyim.
Not parking diyor arkadaşlar. Oradan sonra ne oluyor?
Orada değilim.
Tam orada ne oluyor acaba?
Ben de bilmiyorum, oraya daha geçmedim.
Ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım bu konuda.
Yarış olabilir mi? Böyle çünkü bak Lamborghini falan da var.
Bugün gelebilir miyiz acaba oraya kadar? Evet, büyük hızlı arabalar var sanki.
Rex de var.
Rex de var, evet. O zaman bir an önce başlayalım bakalım. Zor mu bölümler? Bu arada
Bu en zor bölüm. Römork oynuyor ya, ters ters park edeceğim tıra.
ciddi misin sen? Oo, o zaman artık başlayalım arkadaşlar.
Arka arka park edeceğim tıra.
Video başlamadan da like tuşuna basarsanız aşağıda yorumlarınızı, o çılgın yorumunuzu, o devasa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım Car Parking'in yeni bölümü başlasın. Wow. Evet, aç.
Ben buraları çoktan geçtim be.
Ne diyorsun ya? Al hadi, hadi sen başla.
Dur.
Hadi özlemişsindir sen şimdi Car Parking oynamayı.
Seni o biçim tokatladım kardeşim benim.
Sen yokken var ya, gide uçak sürdük biz, uçak. Bir önceki videoyu izlemediyseniz de oraya gidin. Uçak sürdük arkadaşlar. Bugün bu haftaki videolarımızdan bir tanesi de yine uçak videosu olacak.
Çekil be.
Yankı ile birlikte oynayacağız bu sefer. Söz verdiğim gibi.
Babam, ben de buna çok sinir olmuştum ama.
Efendim. Neye?
Buna kaç arabalar geliyor.
Abi bu bölüm saçmaydı ama Yankı. İzledim mi bilmiyorum benim oynadığımı.
Çok saçmaydı yani.
Önümüz kapanmış. Bana diyor ki şuraya park et. O bak oraya araba girdi. Ben bir kaza yaptığın anda bir daha dönemiyorsun oraya. Yankı geri çık.
Ya
Geri çık. Durmuyorlar bak. Ha, geri çık, geçsin onlar.
Ay insana vurdu. O ne oğlum? O.
Astronotun ne işi var caddede?
babam bir de ben şunu anlamadım.
Ne?
Durdum ama arabanın üstüne niye sen geliyorsun?
Geliyor. Hepsi böyle bunlar. Bunlar delirtecekler bizi. Bu astronot nedir abi? Kıyafet nedir? Çıldırmış ya. Yani geçen bölümde ben bu bölümü çok rahat geçecektim aslında Yankı.
Ne? Ben buraları geçtim bebek.
Ama tamam geçtin, artistlik yapma. Artistlik yapma ama bak burada sürekli araba geliyor abi.
Yaparım, bana ne?
Araba geliyor ve bu arabalarla bir kaza yaptım, bir daha bölüme giremiyorsun arkadaşlar.
Ha git git git.
Heh, şimdi kimse yok.
Git git.
Ben gireyim.
Geri vites, geri vites.
He. Bak dursana!
Geri. Ya bassana, ya bassana. Bir de kargo arabası ya. Nasıl geliyor oradan ya? Tamam dur bekle, düzelteceğim.
Uy, boğacağım seni.
Kaç saniye? Daha 80. O her türlü geçerim ben bölümü.
Baba.
<laughs> Ya hayır, bu araba nasıl düzelecek burada?
Ay ben niye ses kulaklığımı takmadım?
Dur topladım, şu an düzeldi. Hadi. Oğlum düzelttim. Ya bak bak bu abi oyunu iyice zorlaştırdılar ya.
Hadi geriye gir.
Oğlum bak durdum.
Hadi.
Bak ileri gitmiyorsun.
Hadi be!
Durdum. Tamam be.
<laughs> Ben niye öyle oldu söyleyeyim mi?
Oh be. Yani neden babacığım?
Arabalar böyle büyük araba kullanıyoruz ya biz.
Evet.
Ama bu araba küçük olduğu için oraya büyük karı koydukları için tam sabitleyemediler.
Aa, anlamadım ki ama baksana çizgiler de saçma yani. Araba önde aslında. Ben daha ortalıyorum ondan yani oyunda. Oyunda bir gariplik var. Var, yakaladım bunu.
Oo!
Anam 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 yine tur geldi.
Ben buraları geçtim.
Sıkıntı. Geçtin mi sen buraları gerçekten?
Hı, burayı da geçtim.
Geçebileceksin yani şimdi öyle mi?
Hı.
Dikkat et şu kargo arabasını içine alma yani oradan alırken dönerken.
Geçtiğim yeri tekrar. Bak.
Efendim?
Dursana oğlum dur.
Dursana oğlum, dursana ya.
Tamam önden gidiyor hadi. Hadi yırttın. İnsan ama insan kalabalığı falan da arttı trafikte.
Durmayalım.
Bak altına alacaksın adamı. Adamı altına alacaksın oraya Yankı. Bu arada ben römorkları gerçekten süremiyorum. Yankı benden daha iyi sürüyor arkadaşlar. Onu net bir şekilde söyleyebilirim de.
Allah. <laughs>
Deneme kalmıyor. Sürtüyor bir yere. Öyle mi? Öne mi gireceksin?
Hı.
Bence geri geri daha rahat olurdu ama.
Ben geri geri römork oynardı. Allah.
Römork evet arkadaşlar. Römork sağ bir sağ çeviriyor, sola gidiyor falan.
Ya babam git sen al.
Bak ya, bak ya bana verdi ya yine. Kulaklığını tak Yankı.
Ben buraları geçtim aslında ama.
Geçiyorsun da yani sen de geçtim diyorsun brother.
Ha gerçekten.
Ama ve lakin, ama ve lakin ne oldu?
Ben sonuncu bölüme geçtim.
Römork oynayacağım.
Bak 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 oraya geçeceğiz merak etme Yankı.
Oraya nasıl geçeceğiz acaba? Orayı nasıl geçeceğiz yani?
Geçeceğiz geçeceğiz. Oğlum buraya kadar geldik.
Çok zor.
Ölmek var.
Römorku mu bırakacağım sadece peki?
Yok. <laughs> Kendine gireceksin.
Arabayı da mı sokacağım?
Evet.
Ya bu ne saçmalık? Bu ne saçmalık kardeşim?
Bak bak duruyor araba böyle yolun ortasında mı kalsın Allah aşkına?
Ya ama doğru diyorsun, bravo bravo, hiç onu düşünemedim. Hiç onu düşünemedim. Ama ve lakin
Babam ben sonuncu bölümde şu kırmızı
aha aha vallahi girdim.
babam
Vallahi girdim. Girdim. Tekte yaptım ya, helal olsun lan. Bir gelişim var ha.
yanda bir tane kırmızı araba var ya.
Evet.
Kırmızı ve mavi araba hiç durmuyor yani.
Yapma ya.
Evet.
Göreceğiz bakalım.
Onlar hiç durmuyor.
Onların bölümleri var mı bilmiyorum.
Abi verme artık şu tanker bölümlerini ya.
Babam işte buraya ben buraya tam tersi park etmeye çalışıyorum.
Ne bu?
O bölümdeyim.
He, ondan mı geçemedin?
Evet, çok zor.
Dur geçeceğiz. Onu da geçeceğiz.
Madem Yankı'ya verdi öyle bölümler, tokatlayacağım ben onları, hiç merak etmeyin siz.
Yankı sen yeter ki oraya kadar iyi gel. Kardeşim. Oralarda benim biliyorsun sıkıntım var. Ben römork... Oğlum hareketlere bak. Ekrana falan.
Dur, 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 dur.
Hadi Yankı böyle. Yankı bir dakika. Bir dakika, yoksa yine aynı olayı mı yapıyor? Kendi tabletine yetişemeyelim diye. Acaba... He arkadaşlar ne diyorsunuz?
Hayır.
Yaz yoruma. Var mı acaba öyle durumlar Yankıcığım? Yankı çok agresif sürüyor yalnız ha.
Nasıl sürüyorsun oğlum bu kadar agresif?
Senin ben arabacıyımdır.
Buraya geçti. Öyle mi? Hadi bakalım. Güzel.
<laughs> Dur. Dur be.
Daha ileri mi alacağım? Biraz da geri alacağım.
Git.
Stop here. Tamam güzel. Bravo.
Değil misin nesin?
Tekte geçti adam. Helal olsun. Sen kulaklık da takmıyor adam bir de yani. Ben kulaklıksız oynayamıyorum. He, römorku bırak diyor buraya. Okey. Ha, römorku al diyor.
Babam.
Al. Ya böyle bu oyunda da bir gariplik var.
Babam ne yapıyorsun?
Aa, pardon pardon tamam pardon.
Pardon kardeşim, pardon, göremedim.
Arka arka. O ne yapıyor araba 4 çekiş kaç çekiş oğlum?
Allah.
Aman ne yapıyorsun? Annem.
Ay, ödüm koptu babam be.
Yankı titriyorsun bakıyorum. Çanakkale'de bir şeyler olmuş sana karşı. Titremeyi mi öğrendin?
Babam.
Evet, geri geri geliyoruz arkadaşlar şimdi. Bak tek de sokacağım şimdi oraya hemen. Ya bunlar rahat bölümler. Böyle çıtır çerez bölümleri oluyor bu Car Parking'in.
Babam bundan sonrakini ben zor geçtim ama yine.
Ne oldu?
Bana ne?
Ya hiç alakası olmayan bir bölümde yandık arkadaşlar.
Bana ne? Sanki ben yaptım suçu.
Tamam. Ya tam sorun yok Yankı.
Yani ben en zor bölümleri geçtiğim için sıkıntı yok. Bunlar sen geç. Bunlar basit bölümler.
Basit bölümde. Bana zorla geleceksin. Zor bölüm diyeceksin. Diyeceksin ki baba geç şu bölümü geç.
Hayır, ben zor bölümlerde geçiyorum.
Geçiyorsun. Ama gelmiş buralara kadar gelmiş yani. Vallahi tebrik ediyorum Yankı'yı.
Ay.
Ya Yankı yani 90 saniye var. Hadi yırttın yine hadi. Hadi yırttın yine. Hadi yırttın yine. Topla iyice. Düzelt iyice. Düzelt. Düzelt. Ha, ver geriye şimdi.
Ver bas gaza. Bas geri. Dur yavaş.
Oğlum titredi ne oluyor? <laughs> Güzeldi.
Baba bu çok zor.
Burada mı kaldın sen?
Yo, ben buraya geçtim.
Oğlum sen her bölüme zor diyorsun be kardeşim.
Ama zor ama geçtim yani.
He, zorlandım ama geçtim diyorsun.
Hı.
Okey, anlaştık.
Ben böyle geçmeyeceksin.
Ya ne alakası var yani, toplayacaksın burada.
Ben taktiği biliyorum baba.
Toplamayı bileceksin. Bak topladık. Anam niye ben buraya döndüm?
Ben taktiği biliyorum.
Ya Yankı niye söylemiyorsun sağa gideceksin diye? Dur bir dakika, dur bir dakika, dur.
Ben taktiği biliyorum baba.
Bir dakika. Aha.
Aa.
Tamam öğrendim ben, dur. Dur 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 öğrendim Yankı. Ne anlatıyorsun değil mi sen bize? Oğlum bir kere bakmamız çözmemiz yeter. Yeter. Çözdüm. Şimdi böyle ileri gideceğiz beyler. Evet durduk. Aa, dur artık ya.
Babam öyle diye.
Sonra Yankı bir kere bir şey söyleyeceğim. Bu bölümü ben sana söylemiştim diye hatırlıyorum sanki ama hani bilmiyorum, hani acaba nasıl geçeceğini ben mi söylemiştim sana bölümde?
Baba, hayır, hayır. Baba, sen geçmiştin, sonra devamını ben yapmıştım, sonra ben yapmıştım.
Sanki heh, tamam hatırladım. Yanlış hatırlamamışım.
Sonra
Yanlış hatırlamamışım.
da kendim geçtim.
Sonra da kendin geçti tabii. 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 Ama bölümü Yankı'ya
Ben sana söyleme demedim mi? Videoda bunu.
aa söyleme mi demiştin o gün? Ha, unuttum ya. Ya oğlum ne yapıyorsun?
Ay. Bir de ambulans ya Allah'ım.
Bak şimdi bak dolduracak o arayı, şimdi ben oradan geçemeyeceğim. Çıldıracağım ondan sonra burada.
Ya babam ne yapıyorsun bana ver.
Dur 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 tamam çektim. 118 saniye var. 118.
Babam bana ver be ya.
Dur dur ambulansa çarp. Oğlum dönmüyor direksiyon.
Babam bana ver ya.
Dur. Bak ya bak bak ya.
Aa!
Ya direksiyon niye çıkmıyor kaldırıma bu arada?
Babam vuruyordu mu? Bana ver ya.
Dur dur Yankı dur dur. Geçemeyeceğim şimdi. Geçemezsem sen de sen de.
Geçeyim.
Vurursam vururum artık. Abi direksiyon bak.
Bak çeviriyorum direksiyonu dönmüyor.
Tandır kollarda bir şey var orada. Orada tandır kollar var lastiğin orada. Onlarda bir şeyler var galiba.
Babam.
Ne hadi geç bakalım.
Dikkatimi dağıtma.
Oğlum bu bölümü zaten Yankı ben geçtim. Hatırlıyorum bak söyleme dedim mi?
Yo baba.
Ya tamam sen geçtin ya ben bu düzlemeyi falan ben yapmıştım burada. Evde oturuyordum. Dedi ki baba geçemiyorum. Bir geçer bir tokat.
Yo evde değildik ki, arabadaydık.
Nerede? Oğlum her şeyi hatırlıyorsun ya. Bozma beni ya. Ben hatırlamıyorum <laughs> arkadaşlar. Onun kadar.
Ay yamulturum
Düzelt. Hayır diğer tarafa.
böyle.
<clears throat> Burası sıkıntı o yüzden. Ver ben geçeyim burayı. Ver kaldığım yerden vereyim sana. Bak geri çekeyim vereyim sana sen devam et.
Tamam.
Tamam.
Ama düz çekmen lazım.
Tamam. Nasıl yapıyorduk? Şuna mı basıyorduk? Neye basıyorduk?
Ha bak şuna bak.
Ha restart tamam. Okey. Okey.
Sen de hiçbir şey hatırlamıyorsun be baba.
Oğlum bu direksiyon niye dönmüyor benim parmaklarımda ya?
Çünkü senin parmakların büyük geliyor baba.
Allah Allah.
Bu çocuklara göre bir oyun.
Allah Allah. Ben de belki çocuğum. Belki ben de bak şimdi bak kamera değişmiyor şimdi.
Evet çocuk sayıyorsun.
Ya şu hareketlere bakın ya.
Kargocu niye gelmiş?
Aa bir dakika. Geri geri sürersem daha rahat alıyor sanki Yankı. Aa ne diyorsun? Ya bak oğlum gelme.
Ya gelme babam
Ya bir dakika dur dur dur. Oğlum sana niye vereyim şimdi dur.
bana vermen lazım.
Tamam.
Sen geçemiyorsun.
Niye geçemiyorum? Şu kaldırımdan çıkamıyorum ki bir tek.
Ya babam bana.
Tamam geçtim geçtim dur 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 geçtim dur.
Oğlum gelmesene üzerime.
Bir yanarsam var ya arabadan ineceğim. O arabayı tekmeleyeceğim ya. Dur girdim dur. Dur ama remork girecek mi oraya? Allah sürttü. Sürtmedi. Aa dur. Dur Yankı.
Babam.
Oo! Aa! Bugün güzel gidiyoruz. Bugün gerçekten güzel gidiyoruz arkadaşlar. Zorlu bölümler de oradan sen nasıl çıkacaksın Yankı? Sorması ayıp birader.
Çıkarım.
Çıkabilecek mi?
Çıktım.
Emin misin?
Çıktım.
Çıkabilecek mi?
Evet.
Çıkabilecek mi?
Çıktım.
Çıkabilecek mi?
Çıktım.
Çıktım zaten, sormana gerek yok.
Ha, o oğlum ne ya, çocuk oyuncağıymış bu ya. Çocuk işi, bebek işi bu ya. Bunu geçmekte ne var? Oraya giriyorsun, oraya bırakıyorsun arabayı. Oraya diye bırakacaksın arabayı. Diye. Al biraz ileri. Al biraz topla bırak. Ha, bu ne ya? Allah yolun ortasına araba çektirdi. Geçirdi. Beni az önce milimetrik oraya park ettim arabayı, kabul etmedi. Saçmalık, Yankı'ya torpil geçiliyor. Yankı burası mı yoksa? Ne yapıyorsun Yankı? Kulaklık gitti.
Babam. Görmedi inşallah.
Bir dakika, bu mu senin kaldığın bölüm yoksa?
Babam. Evet.
He, ondan böyle agresif hareketler. Bu Yankı'nın en agresifi bu işte. Kulaklığı falan atıyor.
Babam. Babam. Gördün mü? Ters park etmem lazım. Bu ne babam ya?
Babacım park ederiz. Önce burada park ederiz. Sonra gideriz senin tabletinde de park ederiz. Sıkıntı yok. Ya şu nereden geliyor? Oğlum gitsene şuradan.
Babam. Babam. Babam geçersen ben tabletimde de...
Şimdi buraya geri geri mi girmem gerekiyor? Onu mu diyorsun?
Aha, evet.
Tamam. Tamam kardeşim, senin tabletinde geçeceğim. Yankı, bizim işimiz şoförlük biliyor musun? Hayır böyle değil, böyle. Ya dön artık be, dön be.
Dönme kardeşim ya.
Hayda, delireceğim. Tamam gel gel, ön gel. Ön gel. Tamam gel. Topla biraz. Tamam. Şimdi yapacağımız olay şu Yankıcığım. Şöyle direksiyonu alıyoruz. Tabii böyle de olur. Evet böyle de olur.
Ben durmuyor, şunlara bak ya.
Ya çok fenalar ya bu şoförler. Bu oyundaki şoförler bir garip abi, garip. Garip davranışları bozuk. Ya burada bir toplamam lazım biraz ya. Ay! Ay burada kalacağız gibi. Burada biraz kalacağız gibi gençler.
Ne oldu babamın geçirdik.
Geçeceğiz ama Yankı, ben senin için her yeri geçerim. Dağları tepeleri aşarım. Bak şimdi nasıl açacağım burayı, iyi izle.
Babam.
Aa bir dakika, ben niye oraya veriyorum ki Toto'yu? Ver şuraya kardeşim.
Ver burada dümdüz soto var.
Anam terse girdik ama burada da şimdi kuralı ihlali var aslında bakarsın. Bak yavaş. Ya geldi vurdu.
Baba niye vurdu söyleyeyim mi? Niye duramadı?
Neden vurdu? Neden duramadı?
Ben gördün değil mi böyle hızlı bir araba ya tipi filan.
Ondan mı diyorsun?
Aha baksana, hızlı bir araba.
Geç şuradan. Geç şuradan, çık şuradan, ben gireceğim oraya.
Baksana bak. Hayır.
Hep onun yüzünden oldu. Hep onun yüzünden oldu arkadaşlar.
Ben hayır, bir tane kırmızı araba var. Range Rover'a benzeyen, o çok fena, hiç durmuyor.
Bak şimdi tretuara çıktım orada. Ama bir şey olmadı. Biliyor musun tretuarın ne olduğunu? Ya dursana oğlum ya. <laughs>
Babam ben çarpmadım.
Niye öyle dedi?
Çünkü park yerine gitmedin ya,
Ya ya bunlar var ya. Bunlar harbi iyi değil.
uzağa gittin.
Bunlar iyi değil. Bu oyun iyi değil. Harbiden iyi değil ha. Ne alakası var ya?
Uzağa gittiğin için kabul etmedi.
Ya bak yine geldi oradan bir şey. Dur.
Ha!
Dur Allah kahretmesin.
Ya babam ya nesin sen be?
Alev patlattı. Ya bunlar var ya harbi katil ya. Trafik katili ya. Trafik canavarı ya. Ne katili? Trafik canavarı ya.
Ben bir kere ne yaptım söyleyeyim.
Ne yaptın?
Sinirden şu bahçeden oraya dalamadım be.
Yapma ya. En güzel dalsaydın keşke. Tamam o zaman oyun bize bilerek gönderdiğini düşünüyorum.
Dalıyorum zaten ama çarpıyor araba.
Bilerek gönder diyor oradan. Benim bu oyun oynarken Şeylerim bozuluyor ya. Ayarlarım bozuluyor arkadaşlar.
Bozulur tabii çünkü bu zor bir oyun.
Topla. Topla. Topla.
Topla karşım.
Dur artık. Dur tamam yeter. Yeter. Biraz ileri alalım şimdi seni. 140 saniye var. Acelemiz yok. Sakiniz. Sakiniz ve cool'uz. Döndü. Abi bak ben bir şey diyeceğim.
Ya baba bu ne ya?
Böyle bir şey yok.
Burada bu hatalı ben değil ki.
Baba ben gelip yani adam tır orada duruyor.
Yap. Adam yani kocaman tırı görmüyor ya.
Adam oradan
Ya bir insan kocaman tırı görmez mi ya?
bak şuradan dalasım geliyor yani.
Bak şu. Dur cam aç, cam aç. Allah seni kahretmesin. Rezil.
Oradan ona dalıyorum ben bazen.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Ben çarpınca bazen ona bahçeden dalıyorum biliyor musun?
Abi ineceğim yani. Vallahi arabadan ineceğim ya. Gerçekten mi? Bak şöyle yapacağım o zaman bu sefer. Şu toprağa süreceğim birader. Topraktan gireceğim bu sefer. Ha, tamam güzel.
Ben topraktan gidersem. Babam bittin sen.
Dur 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 ya.
Baba.
Dur hayır öyle değil böyle. Heh. Ha, gel geri.
Gel geri gel.
Gel serbest. Ya bak gelme, arkadan gelme. Sen sana demedim gel diye.
Ay, ay!
Allah seni. Aa vurdu ve yanmadık. Nasıl oldu bu?
Vurmadı.
Vurdu vurdu yankı çaktırma.
Bakayım.
Vallahi bak arabana mı totoya atıyor. Bak. Zıplıyor. Boing. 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 Araba. Oo.
Oo!
Ha öyle yumulturlar adam işte. Bir daha vurursan bana.
Öyle yumulturum seni Foxet.
Hadi şimdi gide git gide böyle. Gidiyor lan. Aa.
Hoppa.
Dur Yankı dur. Dur gitti galiba. Gittiyse var ya inanılmaz bir şey olur. Biz bölümü çok rahat geçeriz söyleyeyim. Gel geri.
Ya düz gel, düzel artık, düzel.
Güzel artık. Abi ben bir dakika geri geri içeri girecektim ya.
Ben bu
Niye geri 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 geliyorum? Yanlış yaptım ki. Bende hata. Vallahi bende hata. Tamam şimdi çözdüm olayı Yankı.
babam aklıma bir şey geldi.
Dur. Dur dur dur.
Çok fena bir şey geldi.
Çözdük çözdük çözdük. Geçtik bölüm. Dur. Allah seni. Tamam çözdük dur. Tam sol.
Tam sol yap.
Yap tam solunu.
Babam.
Yavaş gel. Geç. Geç Allah kahretsin. Polis bir de. Nasıl hızlı gidiyor. Abi araba şekilden şekle girdi.
Ay.
Araba L oldu L.
L oldu L.
Bir dakika böyle mi? Tamam güzel. Topla. Topla kardeşim arabanı. Topla. Oğlum toplasana şu arabayı. Ya niye toplayamıyor bu? Romork sıkışıyor galiba. Bir şey oluyor ona. Hayır şuradan bir tane şimdi trafik canavarı gelse gittik ha. Bölüm yalandan gitti. Uçtuk ya. Çok güzel. Çok güzel kardeşim. Bırak topla.
Bayağı.
Topla gel. Tam sol. Hayır oraya değil buraya. Ya abi. Bak beni delirteceksiniz artık ya. Artık delireceğim ya.
Süre bitiyor.
Süre bitiyor. Bitti zaten. Daha ne yapayım ben burada ya?
Hayır öyle değil. Öyle. Heh. Gel geri. Gel geri, topla. Topla. Allah kahretmesin seni. L oldu orada. Ne yapıyorsun sen birader? Sen ne yapıyorsun? Düzel. Tam gaz geri gidiyoruz. Tam gaz geri gidiyoruz. Tam gaz. Sonra biliyorum son saniye olduğunu, hatırlatma.
6, 5, 4, 3, 2,
Geri. Yok vermeyecek. Vermeyecek. Kabul etmeyecek. Yok kabul etmeyecek biliyorum.
1. Süre bitti.
Time is over oldu. Dur yapacağım. Bana güveniyor musun? Bir şans öpücüğü alayım.
Tamam
Ha, tamam sen yap, ondan sonraki el alırım. Abi zor bölümler ya gerçekten. 2-3 bölüm böyle çerez. Ondan sonra böyle acayip bölümler geliyor ya. Ne yapıyorsun ki? Oo, bayağı ileriden. Güzel taktik. Bravo.
Dursana.
Güzel taktik. Beğendim Yankı. Araba geliyor. Bekle geçsin. Allah. Vallahi sürtüyordum. Billahi sürtüyordun orada. Çok çok yapma. Çok yapma. Ver bir geçeyim şuraya artık Yankı. Ver bir geçeyim.
Ama iyi bir fikir verdim sana, değil mi?
Güzel bir fikir verdin. Gerçekten çok güzeldi fikrin bu arada. Fikrin ve zikrin mükemmeldi Yankıcığım.
Fikrin de zikin ve ona ya babam.
Dur Yankı. Ben geçen el ne yaptım? Ha böyle verdim. İleri sonra L yapmaya çalıştık değil mi? Tamam. Şimdi öyle yapacağız. Topla. Evet güzel. Bravo sana.
Ben bu bölüm.
Çok gitme. Çok gitme.
Çok gitme, ağlıyor sonra. Oyun ağlıyor ya resmen.
Oyun resmen
Ağlıyor.
dur, çok çevirmeyeceğiz abi. Çok çevirmeden. Çok çevirmeden.
Ya ama ne yapıyorsun ya?
Tamam. Güzel.
Aa, geliyor!
Gelmiyor Yankı, dur beni panikletme.
Ambulans geliyor.
Hayır gelmiyor. Abi babam benim tırcıydı. Nasıl yapıyordu bu tırcılığı ya? Bu sefer yapacağım galiba Yankı. Ne diyorsun kardeşim?
A few moments later.
Yapma yapma. Yapma onu. Onu yapma ama. Çok güzel gidiyorduk. Niye yapıyorsun öyle bir şey ya? Ya resmen inadıma oyun gönderiyor ya. Abi çıldıracağım, kafayı yiyeceğim. Yine aynı durumlar oldu. Bak bana böyle gelmeyin ya. Gözünü seveyim, bitsin şu bölüm ya. Hayır not parking diyor. O bölümü çok merak ediyorum. İnşallah park falan şeyi yoktur o bölümler oyunlarda. Şey park sorunu yoktur.
Babam araba geliyor bak. Babam, babam, babam.
Ya var ya yani bilmiyorum artık ya. Dur Yankı, dur babam dur. Yankı'nın taktiği mi yapsam acaba ya? Nasıl, ne diyorsunuz gençler? Ama yani buradaki sorun aslında benim sorunum değil, biliyor musunuz? Buradaki sorun şu şeyin sorunu, yani trafiğin akışıyla alakalı bir sorunumuz var. Şimdi bitirecek oyunu yine bak. Tamam şöyle gel abi. Şöyle gel. Gel gel gel. Aynen, hiç bozma. Hiç bozma. Şöyle topla. Hayır hayır hayır, öyle değil. Heh. Topla. Topla.
Tekte gireceğim ya, hissediyorum bak.
Yani öyle kız. Bravo. Şimdi topla. Yine topla.
Yine topla. Tamam, güzel. Güzeliz. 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 Şuradaki. Heh, kırmızı geç.
Yemezler. Geç anam geç.
Geç, yolladın onu ama biliyoruz onu seni yolladığını. Geç, sesini duydum. Ama şu an gelirse risk büyük. Araba gelme. Gelme.
Çok heyecanlı. Son ana.
Evet. Bravo bize. Bravo bana. Bravo. Topla. Şimdi bir de ufak sola sağa döneceğiz. Evet. Bravo sana. Bravo. Giriyor muyuz yankı pakete? Topladım tam. Tamam. Bir daha ileri geri yapıyorum. Sürem var. Sürem var. Sakinim. Dümdüz yapacağım arabayı. Şuradan araba geliyor galiba yine, polis otosu.
Gelme.
Gelmedi. Yani geldi de durdum. Tamam, güzel. Şu anda dümdüz geri geliyoruz Yankı. Hadi bakalım Yankı. Hadi bakalım Yankı. 80 Abi niye yamuluyorsun? Ya delireceğim ya. Vallahi. Ya vallahi bak yani harbi bir şeyler oluyor bana. Elim ayağım titriyor ya. Böyle bir şey var mı Yankı? Bana bir söyle. Bak çok başarılıydım bu el.
Yine araba yamuldu, yine yamuldu ya.
Bak yamulma. O, bir dakika, buldum. Niye yamulduğunu buldum Yankı. Çünkü direksiyon düz değil. E direksiyon nasıl tutuldu bu direksiyon? Bak oyun. Benimle oyun oynama. Heh. Gel. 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 Hadi. Hadi. Hadi yeşil ol. Abi daha ne yapayım ben senin için? Abi.
Giremedi.
Ya böyle bir şey. <laughs> Çıldıracağım.
31, 30, 28, 27 saniye.
Yankı. Dur bir dakika. Dur.
Ben 27 saniye yapabilir miyim?
Yaptım, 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 yaptım. Her türlü yaptım bu sefer ya. Her türlü yaptım arkadaşlar. İnanıyorum yaptığıma. Ama gir artık. Ama yeşil ol artık.
Ya ne istiyorsun benden?
Baba 9. Yeter.
Çak. Çak, mükemmeldi gerçekten. En sonunda öpelim bu.
Sana bir ceza veriyorum.
Neden? Bölümü geçtiğim için ceza mı alacağım? Aa, inanılmaz gerçekten arkadaşlar.
Tabii şimdi bu bölümü yeniden geçeceksin.
Tamam, geçeceğim babacığım. Arkadaşlar başarıyla son görevimizde, bugünkü bölümdeki son görevimizde tamamlamış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, videoyu beğenmişsiniz ve daha fazla car parking videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, aşağıya yorum yaparak bunu bizlere belli etmeyi ve bir de gülmeyi unutmayın.
Girmeyi.
Bye bye. Bye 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 bye.